Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde değer döndüren fonksiyonları öğreneceğiz ve fonksiyonlar konusunu bitireceğiz. Bunun için arkadaşlar daha önceden de kullandığımız uzaklık ölçümü yapan bir devremiz vardı arkadaşlar. Bu devreyi kuracağız. Bunun için bir Arduino Uno, breadboard ve ultrasonik ses sensörümüzü alacağız arkadaşlar. Ultrasonik ses sensörünü bulmak için ultra yazıp ultra yazıp arkadaşlar şuradaki H C S R sıfır dört modelindeki ultrasonik ses sensörümüzü, mesafe sensörümüzü devrenize sürükleyip kurabilirsiniz. Şimdi e, devreye biraz yakından bakacak olursak pinleri nereye bağladığımızı söyleyeyim arkadaşlar. V C C arkadaşlar güç pini. Bunu artı beş volta bağlıyoruz. En sondaki G N D pinimiz. Bunu da arkadaşlar G N D pinine bağlıyoruz. Şu pembe renkli kablo trig pinine bağladık ve trig pinini arkadaşlar sekiz nolu dijital pine bağladık. Daha sonra echo pinini de yedi nolu dijital pine bağladık. Devrenin kurulumu bu kadar basit. Zaten bununla ilgili daha önceden devreler kurmuş ve ölçümler yapmıştık. Şimdi ben bu devreyi kullanarak arkadaşlar kodlarımızı daha önceden yazdım. Bildiğimiz kodlar var biliyorsunuz. Ölçüm yapan kodlarımız. Ben bunları tekrar edeyim sizin için. İlk önce pinlerimize isim verelim. sekiz nolu dijital pinine trig ismini verdik define komutuyla. yedi nolu dijital pine echo ismini verdik. Daha sonra setup fonksiyonunu arkadaşlar ayarlarımızı yapıyoruz. Setup biliyorsunuz bir kere çalışıyordu. Serial begin dokuz bin altı yüz diyerek arkadaşlar seri iletişim başlattık. Çünkü seri monitörden arkadaşlar e, ölçülen değerleri görmek istiyorum. Pin mode trig output diyerek arkadaşlar trig pinini output olarak ayarlıyoruz. Çünkü trig pin'de arkadaşlar e, ses dalgası gönderilecek. O yüzden çıkış olması gerekiyor. Pin mode echo ise input olarak ayarlamamız lazım. Bu ise yansıyan sesin, cisme çarpıp yansıyan sesin giriş yaptığı pindir. O yüzden ona da input e, modunu ayarlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra loop fonksiyonu arkadaşlar geldik. Ölçümü yaparken ölçüm yapan kodları loop'un içerisine yazıyorduk arkadaşlar. Loop biliyorsunuz sürekli çalışan e, kodların, çalışmasını istediğimiz kodların yer aldığı yerde. Bu da bir fonksiyon. E, bu setup ve zaten loop fonksiyonu e, Arduino programıyla yani yazılımda iki, hazır gelen iki tane temel fonksiyondu arkadaşlar. Burada e, lokal değişkenlerimiz var. Süre değişkenimizi long veri tipinde kullanıyoruz. Çünkü arkadaşlar e, sensörümüz biliyorsunuz mikrosaniye cinsinden çalışıyor. O yüzden yüksek değerlerin tutulması gerekiyor süre değişkeninde. O yüzden arkadaşlar long veri tipinde tanımladık. Mesafeyi santimetre cinsinden ölçeceğimiz için sıfır ile iki yüz arasında integer veri tipinde tanımladık. Burası arkadaşlar ölçüm yapan Kodlarımız. Hemen bakalım. Digital write trig low diyerek arkadaşlar sensörü susturuyoruz. Dalga gönderme ihtimaline karşı. Delay microseconds on mikrosaniye bekliyoruz. Daha sonra trig pinini high yaparak ses dalgası göndermesini sağlıyoruz. Tekrar bir on mikrosaniye bekliyoruz. Ve sensörü tekrar susturmak için trig low yapıyoruz arkadaşlar. Bu süreçte sensörümüzden ses dalgası çıkıyor ve çıkan ses dalgası cisme çarpıp şöyle simülasyonu başlat diyelim. Şöyle aşağıya doğru alayım biraz daha. Bakın seçiyorum sensörümü. Buradan çıkan ses dalgası cisme çarpıp Echo pin'den giriş yapacak arkadaşlar. Echo pin'den giriş yaparken pulse komutuyla arkadaşlar ses dalgasının havadaki süresini ölçüyoruz. Mikrosaniye cinsinden ölçülüyor. Daha sonra bunu ölçülen süreyi sıfır nokta sıfır otuz dört ile çarparsak ses dalgasının sensörden çıkıp cisme çarpıp geri dönme süresini alabiliyoruz. Uzaklığını ölçebiliyoruz. Bunu da ikiye bölersek arkadaşlar sadece cisimle sensör arasındaki mesafeyi ölçmüş oluyoruz. Seri monitörden de arkadaşlar serial print ile görebiliyoruz. Bakın yüz seksen iki ölçüyor. Burada da yüz seksen yedi. Yaklaşık aynı. Evet, bu şekilde cismi yaklaştırıp uzaklaştırabiliyoruz ve mesafeyi ölçebiliyoruz. Şimdi biz bunu daha önceden yapmıştık. Şimdiki amacımız şu. Ben bu ölçüm işlemini değer döndüren fonksiyonla yapmak istiyorum arkadaşlar. Dikkatlice izleyin. Şimdi bir fonksiyon oluşturacağım. Void, fonksiyonu void ile başlatayım ilk başta. Mesafe ölç adında, mesafe ölç adında bir fonksiyon oluşturayım. Bakın yanındaki parantez boş olduğu için şöyle biraz aşağı ineyim. Bu parametresiz bir fonksiyon arkadaşlar. Çünkü parantezin içi boş. Fonksiyonumuzu tanımladık. Süslü parantezini açıp kapatıyorum. Şu anda fonksiyonun içi boş. Bakın ne yapacağım arkadaşlar. Şu loop'un içerisindeki kodları, ölçüm yapan kodları kontrol X kesiyorum. Mesafe ölçünün içine alıyorum arkadaşlar. Artık ölçme işlemini bu fonksiyon yerine getirecek. Loop'un içi boş. Şimdi arkadaşlar ben bu ölçümü yapayım. Şu kodları da, şu iki satır yani yapılan ölçümü yazdıran kodları da yukarıya alayım. Ölçülen mesafe artık buraya serial println mesafe ölç fonksiyonunu çağıracak burada. Ve mesafe ölçümü yaptıktan sonra buraya ölçüm değerini göndermesini istiyorum. Bakın şurada fonksiyonu çağırdım. Bu hangi fonksiyonu çağırıyor? Bakın bu hangi fonksiyonu çağırıyor? Mesafe ölç. Şu aşağıdaki mesafe ölç fonksiyonunu çağırıyor. Burada ölçüm yapılacak. Mesafe üretilecek, ölçülecek. Ama ben burada fonksiyonun hesapladığı değeri buraya göndermek istiyorum. İşte bunu yapmak için arkadaşlar return Return mesafe diyorum arkadaşlar. Bu ne demek? Bu şu demek. Buraya kadar hesapladı, mesafe ölçtüğü, return mesafe dediğim zaman bu ölçülen, hesaplanan değeri geri gönder. Peki nereye geri gönderecek? Fonksiyonun çağrıldığı yere geri gönderecek. Geri gönderecek ama arkadaşlar şu anda çalıştırdığımda herhangi bir şey göremeyeceğiz. Sebebini söyleyeceğim. Sebebi şu arkadaşlar. Daha önceki derslerimde void ile başlarsanız bu değer döndürmeyen fonksiyonun olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Burada void'i silip geri gönderilen verinin tipini yazmam lazım. Int yazıyorum arkadaşlar. Değer döndüren fonksiyonların iki tane özelliği var. Birincisi void yerine fonksiyonun göndereceği değerin veri tipini yazıyorsunuz. İkinci olarak da en sonunda arkadaşlar gönderilecek veriyi veya değeri return ile geri göndermeniz lazım. Şimdi tekrar anlatacak olursam burada arkadaşlar e, mesafe ölç fonksiyonumuzu çağırıyoruz. Mesafe ölç fonksiyonu çalışıyor. Mesafe ölçüyor. Return mesafe. Ölçülen değeri geri gönderiyor. Ama hangi veri tipinde gönderiyor arkadaşlar? Integer veri tipinde gönderiyor. Oluyoruz. Bu tip fonksiyonlara değer döndüren fonksiyonlar diyoruz arkadaşlar. Bu değer döndüren fonksiyon. Tekrar çalıştıralım simülasyonu. Bakın arkadaşlar ölçmeye başladı. Fonksiyonumuz parametresiz fonksiyon. Değer döndüren fonksiyon. Bunu da tekrar etmiş olalım. Şimdi bu ne işimize yarayacak arkadaşlar? Diyelim ki ben loop'un içerisinde üç farklı ölçüm almak istiyorum. üç farklı ölçümü eğer eski yöntemle yapsaydım her seferinde arkadaşlar bu kodları tekrar tekrar yazmak zorunda kalacaktım. Ama fonksiyon haline getirirsem arkadaşlar tekrar tekrar yazmak zorunda kalmam. Sadece fonksiyon ismini çağırarak işlemin yapılmasını sağlayabilirim. Şimdi şöyle yapalım. Ee, mesela üç tane ölçüm alacağım arkadaşlar. Int birinci diyelim. Birinci ölçüm. bir eşittir mesafe ölç. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Mesafe ölç fonksiyonu çağıracak. Ölçüm yapacak. Artık cisim neredeyse onun ölçümünü alacak ve bir değişkenini atacak arkadaşlar. Integer veri tipinde. Bunu bir yazdıralım. Serial print birinci ölçüm diyelim.
Birinci ölçüm. Şuraya da bir yazıyorum arkadaşlar. Hani buradaki değeri burada yazdırıyorum. Çünkü mesafe ölç fonksiyonu çağırdı. Ölçüm yaptı. Daha sonra return ederek buraya değeri gönderdi arkadaşlar. Sonra ikinci ölçümü yapalım. Burada bir delay iki bin diyerek iki saniye bekleyelim. Şunu kopyalayayım arkadaşlar. Çünkü yaprakları buna çok benziyor. kontrol C. Şurada noktalı virgülümüz olacak. kontrol V. Burada arkadaşlar iki diyelim. Bu ikinci ölçüm olsun. İkinci ölçüm diyelim. Buna da iki yazacağım. Yani ölçülen ikinci değeri yaz. Şuradaki parantezin bir tanesi fazla. Bir de üçüncü bir ölçüm yapalım. Mesafe şuna üç diyelim arkadaşlar. Şuna da üçüncü ölçüm diyelim. Şu C yapalım. Karakterleri kötü gösteriyor yoksa. Şuna da üç diyelim arkadaşlar. Evet. Ne olacak? Bir değişkenle mesafe ölçecek arkadaşlar. O iki cisim hangi konumdaysa onu alacak. iki saniye sonra ben yerini değiştireceğim. İkinci ölçüm yapacak. Cismin yerini değiştireceğim arkadaşlar. Üçüncü ölçüm yapacak ve bunların hepsini teker teker gösterecek arkadaşlar. Bunu çalıştıralım. Simülasyonu başlatalım. Seri monitörü de açalım bu arada. Şöyle bir temizle diyelim. Evet, simülasyonu başlattık. Nerede yokmuş? Noktalı virgül. Heh, şurada. Evet, şunları da noktalı virgül ekleyelim. Olsun. Evet, simülasyonu başlat dedik. Seri monitörü açtık. Şurada parantezimiz fazla. Başka var mı? Yok. Evet arkadaşlar.
Bakın bu şekilde iki saniyede bir cismin konumundaki ölçüm alıyor arkadaşlar. Burada da görebilirsiniz. Eğer böyle yapmasaydım, yani mesafe ölç yerine buradaki kodları tek tek yazsaydım kodlarım bayağı uzayacaktı. Ama mesafe ölç fonksiyonunu kullandığım için ne yapıyor? Mesafe ölç fonksiyonuna gidiyor. Kodları icra ediyor. Daha sonra bulduğu mesafeyi return ederek arkadaşlar hangi veri tipinde fonksiyon tanımlarken fonksiyon isminin sonundaki veri tipinde arkadaşlar fonksiyonun çağrıldığı yere gönderiyor. Ve sonra ikinci ölçümü, üçüncü ölçümü yaparak arkadaşlar bunları e, değerlerini görebiliyorum. Bu dersimizde bu kadar. Değer döndüren fonksiyonlarda arkadaşlar tekrar ediyorum. E, return ile göndermek istediğimiz veriyi yazıyoruz. İkinci bir özellik de fonksiyon tanımlarken void değil. Çünkü void arkadaşlar değer döndürmeyen fonksiyonlarda kullanılıyor. E, void yerine integer, float, artık hangi veri göndereceksek, veri tipinde veri göndereceksek o veri tipini arkadaşlar fonksiyonun sol tarafına yazıp işlemimizi tamamlıyoruz. Bu derste bu kadar arkadaşlar.